İşte geldim, buradayım. Ben bu işte uzmanım.
Kahramanım.
Nahide o mu kahraman yani? Bütün cefayı ben çektim. Bütün şovu bu karga burun yapıyor. Bu nedir ya?
Tamam tamam. Hakkını yemeyeceğim Sefer'in. Asıl kahraman o.
Kahraman kocam benim. Seferim, canım kocam. Cetfakar kocam.
Nahide bak kollarım bile kalkmadı. Görüyorsun değil mi? Çekil lütfen. Yemezler. Hayret bir şey. Yani şunun sınavları yüzünden anamdan emdiğim süt burnumdan geldi. Bu nedir ya?
Tamam lan abartma. Öf. Evet sultanım. Gel dedin geldik. Nedir dördüncü sınav?
Bu sefer senin dayanıklılığını test edeceğiz.
Psst, ne var onda ya? Tamam getir. Evdeki en ağır şeyi koy sırtıma. Hadi taşıyayım. Bakayım. Aa, senmişsin.
Bu da öyle değil. Sinirini ve sabrını sınayacağız senin. Bakalım sinirlerine ne kadar hakim olabiliyorsun.
Ya Allah Allah ne heyecan yaptın. Tamam anlat neymiş söyle.
Söylüyorum. Dördüncü aşamamız tokat testi.
Hoba! Bitti. <laughs> Allah'ıma şükürler olsun intikamımı alacağım. Ben sana hemen anlatayım. Duracağım böyle, ben de seni tokat manyağı yapacağım. Çaktın.
Yürü git ya. Öyle sınav mı olur?
Haklısın öküzcüm. Aa, bu aşama o yüzden karşılıklı olacak. Sen abime tokat atacaksın, abim de sana tokat atacak.
Oba oba oba. Ne oldu lan?
Lan! Yıldız saçmalama öyle şey olur mu canım? Ben o zaman test mes istemem ben. Yoğum ben gidiyorum hadi.
Seferim yüzük yüzük kuyruğuna geldik ya. Pes edemezsin şimdi.
Haydi bu ne heves ya? İstersen şuradan şöyle ters düşüp boynumu kırıp öleyim dul kal.
Tövbe tövbe.
Hayret bir şey. Çok istiyorsan kendin tokatlan yani.
Olur, ne var ki bunda? Boncuğum eğer senin için de uygunsa kocam yerine ben tokat yiyebilirim.
Saçmalama yenge.
Öyle bir şey hayatta olmaz.
<laughs> Ne olacak ya iki üç tane tokattan? <laughs> Korkmam ki ben.
Haydi.
Nahide, ben senin bildiğin dizi karakterlerine benzemem. Bir kadına asla tokat atmam. Kadına el kaldıran adam değildir.
Çık. Bana laf çarpıyor çık. Aslan, biz de kadına tokat attırmayız yani. Kafanı yorma. Hele karıma hiç tokat attırmam ya. Sen tokadından korkmam. Buyur. Heh. Hazırlan, hazırlan. Kim vuracak?
Ben tabii ki.
Bir dakika o zaman öyle olmaz. Ben 1 ile 5 arasında sayı tutacağım. Bildin mi sen vur, bilemezsen ben vurayım.
Tamam 3.
4'tü. <laughs> Uf iyi oldu. Hadi bakalım.
Böyle tokat mı olur ya?
Baba. Vur lan.
Vurdum ya lan.
Vurdu mu?
Vurdu vurdu.
Hı. Hiç anlamadım. Öküz ya. Aa! Ya.
Bu iyiydi bak.
Tipes.
Tokatı seferde yiyecekmişsin, iyiydi.
Ne oldu? Vuracağım, vuruyor mu?
Ustam.
Çekirge. Püh. Huu.
Hoş geldiniz. Şöyle cam kenarı masalara alalım sizi biz.
Semihallahu lümen hamiden.
Orada değilim lan, sesime gel.
Ya hak!
Bu çok iyiydi.
Motorlar tam yol ileri.
Döverim seni. Çok pis döverim.
Adrian! Adrian!
Gel Raki gel.
Adrian!
<laughs> Rahatladılar ama.
İyi oldu. Stres attılar. İyi oldu, iyi oldu.
Yıldız, 5. aşamayı çok merak ediyorum.
O sürpriz olacak yengecim.
<laughs>
Öküzcüm. Maşallah oh.
Evet arkadaşlar. Bu kaç? Şimdi söyleyin bakayım.
2.
2.
Aferin size.
Sefer, ben kendimi çok iyi zinde hissediyorum lan. Arada bunu yapalım.
Ya nasılmış Kuzey Efendi? Benim tokadımı bir yiyen pişman, bir de yemeyen pişman.
Aman iyi iyi. Daha sonra birbirinizi tokatlarsınız ha. Şimdi son aşamaya geçiyoruz. Hazır mısın?
<laughs> Artık beni kesseler acımaz. Yani mesela birkaç aşamayı böyle combo yapabiliriz. Böyle öküzün üstüne bineyim ben. Bir elimle babanın burnundan kıl alayım. Öbür elimle arı kovanına çomak sokayım. Ondan sonra Sefer böyle karşıdan gelsin, laps laps tokatlasın beni.
Ben durum tekrarı yapacak kadar fikirsiz bir kadın mıyım? 5. aşama hepsinden farklı olacak. Çok önemli ve çok gerekli bir aşama.
Buyursunlar.
Şule'den boşanacaksın.
Bu ne şimdi? Ben zaten Şule'den boşanmaya çalışıyorum. Hatta sözleşmeyi yırtıp atmasaydın belki de şimdiye bekar bir erkektim.
Orası beni ilgilendirmez. Yıldırım hızıyla boşanacaksın Şule'den.
Yahu bu bir süreç. Ben zaten boşanma işlemlerini hızlandırmaya çalışıyorum ama sen taş koyuyorsun.
Ben diyeceğimi dedim. Boşanana kadar beni unut.
Allah Allah, sen var ya büyük yalancısın ha. Sen bana dedin ki sen bu aşamaları geçersen ben senin teklifine evet diyeceğim demedin mi?
Yine aynı şey diyeyim işte. Sen bu aşamayı geç, ben sana evet diyeceğim.
Oyuncak ettin beni be.
Sen de bakalım ba. Şule'den boşanabilecek misin, boşanamayacak mısın?
Evet.
Ya Kuzey! Oğlum gelsene, o kadar boşuna mı tokat yedik yani? Gel şuraya. Ya rüyamda Rocky'yi gördüm.
Tamam. Sakin. Sakin. Evet. Alo, Şule. Hiç lafı uzatmadan konuya giriyorum. O boşanma sözleşmesinin yenisini hazırlıyorsun ve acilen boşanıyoruz.
Sağ ol canım, çok iyiyim. Sen nasılsın?
Şule, biz buraları çoktan geçtik. Sadece bir imza kaldı. O imzayı atacaksın, sonra sen sağ, ben selamet.
Islak imza o kadar kolay ortadan kalkmaz canım. Onu başta atmadan önce düşünecektin.
Şule. Bak sükunetimi koruyorum. İnsan gibi rica ediyorum. Rica ediyorum. Lütfen o sözleşmeyi hazırlar mısın?
Hazırlayamam canım. Hazırlayan yerlerim ağrıyor.
Şule, bütün şartlarını kabul ediyorum. Yeter ki benden boşan.
Canım sen boşanmaya bu kadar heveslisin ama sevgilinin umrunda bile değil. Üzgünüm Kuzey. Baştan o ayağınıza gelen teklifi kaçırmayacaktınız. O sözleşmeyi yırtmayacaktınız.
Tamam, sen bilirsin. Ben ne olursa olsun seninle uzlaşma yoluna gitmek istiyordum. Davayı zaten açtım. Duruşmada görüşürüz o zaman.
Tabii görüşürüz. Ama önce ben sana dava açacağım. Beni aldattın yani.
Ne diyorsun sen ya?
Diyorum ki sen benimle evliyken başka bir kadınla sevgili oldun. Kadınlık gururumu incittin. O yüzden bana hesabını vereceksin. Bakalım bu sefer mahkeme cevabı geldiği zaman sevgili yeni sevgilin ne yapacak? Gene gururla yırtıp atabilecek mi acaba o kağıdı da?
Bana bak, eğer böyle bir şey yaparsan...
Ne yaparsın?
Sen beni çok iyi tanıyorsun. Seni pişman ederim. Anladın mı? Sen çirkinleşirsen ben daha da çirkinleşirim. Çocuklarını göstermem sana.
Güldürme beni Kuzey. Hiçbir şey yapamazsın. Çocuklarımız reşit artık.
Beni çok iyi tanıyorsun. Eğer ben de Kuzey'sem seni pişman ederim, anladın mı? Seni pişman ederim. Bu nasıl bir sınav lan? Bu nasıl bir sınav? Delirtecek misiniz lan beni? Ha? Diğer sınavım da geldi işte. 2 dakika bekleyemedi. Tamam Kuzey. Tamam, sakin ol. Şule'yle gayet güzel konuştun, tamam. Ne işin var lan senin burada?
Hemen mevzuya giriyorum. Seni bir dakika içinde Şule belasından anında kurtarabilirim.
Bir dakika içinde ağzını burnunu kırabilirim. Yürü git lan buradan.
Söyleyeceklerim bitmeden hiçbir yere gitmiyorum Kuzey. İstersen bu sırada ağzımla burnunun yerini değiştirebilirsin.
10 saniyen var.
Elimde Şule'nin geçirdiği son 3 senenin belgeleri var. Kiminle ne yaptı, nereye gitti, nerede kaldı, telefon konuşmaları, yazışmalar, uçak biletleri, otel kayıtları. Yani Şule'nin seni aldattığını ispatlayacak tüm deliller elimde.
Sadede gel Çetin. Sen bu delilleri bana vereceksin. Sonra ne isteyeceksin? Bana bak, Feride'nin F'si ağzından çıkarsa o ağzına ne yapacağımı biliyorsun.
Hayır Kuzey dur, sinirlenme hemen. Feride'yi istemiyorum. Sadece aramıza girme yeter diyorum. Bırak kendi karar versin. Sen de Feride de bana ikinci bir şans verin istiyorum. Aramızdaki husumeti unutalım diyorum.
Şimdi sen bana delilleri vereceksin. Sonra kızıma da bir çiçek, bir hediyeler falan böyle abuk subuk işler. Ondan sonra her şeyi unutacağız, öyle mi?
Biliyorum kolay olmayacak ama yeter ki bana o şansı ver. Yeter ki Feride ile arama girme.
Girerim Çetin. Hem de öyle bir girerim ki bütün ordu gelse çıkaramaz. Şimdi sen al o belgelerini, kıvır, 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 sakla.
Öfkeyle karar verme eski dostum. Elimdeki deliller çok güçlü. Bir dakika içinde dünyanın en özgür, en bekar adamı olabilirsin.
Hadi abi, yürü git lan buradan. Hadi! Yeter lan. Yeter ulan yeter! Yeter!
Asıl sınavın şimdi başlıyor Kuzey Efendi. Umarım geçersin. Hayırdır Kuzey? Bu sefer hangi gemini batırdın Karadeniz'de? Kuzey Yıldızı mı Atlantik mi?
Yıldız, yeni bir cinnet performansı için geldiysen kusura bakma. Delirecek kadar bile gücüm yok benim.
Yok. Aa, bu sefer yardıma geldim ben.
Ne yardımıymış?
Boşanman için bir yardım. Eğer Şule'den boşanman için ihanet belgelerine ihtiyacın varsa onlara nasıl ulaşacağını biliyorum.
Nasıl olacakmış? Çetin'in ayağına giderek mi?
Yok. Çetin'in ayağına giderek değil. Bak şimdi söyleyeceğim ama delireceğim biliyorum. Ama yine de söyleyeceğim. Şule'nin sevgilisinin yanına gideceksin.
Anlamadım.
Biliyorum senin için kolay bir şey değil ama boşanmak için başka çaren yok Kuzey. Yani Çetin'e boyun eğmeyeceğine göre
Karının kaçtığı adama boyun eğiyorsun öyle mi?
boyun eğmek demeyelim. Karşılıklı iki medeni insan gibi konuşacaksın. Çetin'den alamayacağın belgeleri ancak ondan alabilirsin. Hepsi bu.
İki medeni insan gibi. Hepsi bu. Ya bu kadar kolay mı be?
Kolay olmadığını biliyorum Kuzey ama başka çaren yok.
Ha ben de başka çarem yok diye beni terk edip gittiği adamla mı muhatap olacağım yani?
Ben beni terk ettiğin kadınla muhatap oldum ama.
İşte bu, işte bu. Bana bunlarla gel. Senin şu an en son düşündüğün şey benim boşanmam. Sen düştüğün her anın, her durumun intikamını tek tek benden almak istiyorsun.
Saçmalama Kuzey. Boşanmanın başka yolu yok diyeyim sana.
Geç bunları Yıldız, geç. Kırılan gururumu onarmanın tek yolu senin gururunu kırmak demiyorsun, bahane uyduruyorsun.
Ne oldu? Hani benim için her şeyi yapardın? Ha? Hani bana deliler gibi aşıktın? Göster işte deliliğini haydi.
Ben sana hala deliler gibi aşığım. Ama sen bana değilsin. Sen bana gerçekten aşık olsan benim onurumu, gururumu her şeyin üstünde tutardın.
Ha öyle mi? Senin için her şeyi yaparım ama erkeklik gururumu çiğnetmem diyorsun yani.
Hayır. Bunların hepsi senin intikam planının bir parçası diyorum. Şule buraya geldi. Boşanma sözleşmesini imzalayacaktı. Sen ne yaptın? Yırttın attın sözleşmeyi. Delirttin kadını. Boşanmaktan vazgeçmesini sağladın. Şimdi beni diz çöktürmeye çalışıyorsun.
Sen benim gerçekten plan yaptığımı mı düşünüyorsun?
Ben hiçbir şey düşünmüyorum Yıldız ya. Önceden ne olursa olsun bana aşık olduğunu düşünüyordum. Ama şimdi anladım ki sen deliliğine Kuzey, hayallerine aşk demiştin ya. Yanlışmış. Sen intikamına aşk demişsin, intikamına.
Kuzey sen neler söylüyorsun?
Ben neler söylediğimi çok iyi biliyorum Yıldız. Sen de şunu iyi bil. Ben artık bu hikayede yokum. Anladın mı beni? Sadece sen ve intikamın varsınız. Ben artık yokum.
Nasıl yar diyeyim ben böyle yare, ben böyle yare. Mecnun edip çöle saldıktan sonra, saldıktan sonra alemin bağında bülbüller öter. Nidem benim gülüm solduktan sonra, solduktan sonra. Alemin bağında
Kuzey benimle açık konuş. Ne demek ben yokum?
Yeterince açık değil mi Yıldız?
Değil. Bir daha mı terk ediliyorum bilmek istiyorum.
Evet. Ama bu sefer terk eden ben değilim. Sensin.
Ney? Ben niye kendi kendimi terk edecekmişim?
Çünkü her zaman sevenler terk edilir, sevilenler değil.
Seven sen, sevilen benim öyle mi?
Aynen öyle.
Peki bundan şeyin haberi var mı? Yıldız'ın.
Peki bu şeyin umurunda mı? Yıldız'ın? Bence değil. Öyle olsaydı oyuncak gibi oynamazdım benimle.
Benim seninle hala oyun oynadığımı mı sanıyorsun sen?
Oynamıyor musun? Bir aydır aşkıma inandırmak, güvenini kazanmak için yapmadığım şebeklik, yapmadığım maymunluk kalmadı. Sen ne yaptın?
Ne yaptım?
Dalga geçtin benimle. Ben sana sarılmaya çalışıyorum. Ben sana güvenmiyorum diyorsun, itiyorsun. Ben daha ne yapacağım sana?
Söyledim ne yapacağını. Sana güvenmem için gerçekle yüzleşmen lazım.
Yıldız, Allah aşkına o yüzleşmede neler olabileceğinin farkında mısın sen? Sen bana tekrar güven diye ben namus cinayeti mi işleyeyim?
Kuzey nasıl böyle bir şey isteyeceğimi düşünürsün? Benim en büyük korkum seni tekrar kaybetmek.
Kaybetmen için sahip olman gerekir. Sen bana sahip misin ki kaybetmekten korkuyorsun? Ben sana ruhumu, bütün benliğimi verdim. Aldın mı? Almadın!
Çünkü yeterince emin değilim.
Benden mi kendinden mi?
Tabii ki senden. Ben kendimden eminim.
Ben değilim ama. Onu ne yapacağız? Neden? Çünkü maymun gözünü açtı. Ben artık senden emin değilim.
Höstula. Emin olmamak benim derdim.
Senin derdin emin olmak olmamak değil. Senin derdin intikam almak.
Allah'ım sen bana sabır ver. Hala intikam diyor. Tamam, tamam Kuzey ben sakin olacağım. Ama sen de sakin olacaksın. Bunu daha sonra konuşacağız tamam mı?
Bizim sonramız yok Yıldız. Kalmadı. Taze bitti. Sonramız falan yok bizim.
Kuzey senin ağzından çıkanı kulağın duyayım mı?
Daha kötülerini duymak istemiyorsan lütfen git.
Sen beni kovuyor mu?
Yıldız lütfen diyorum.
Nazikçe kovuyorsun yani.
Ne demişler son aşkım? Fazla naz aşık usandırır. Usanmışsam demek ki.
Benden.
Evet, senden. Ama gözün aydın. Bir ömür süreceğini sandığın 20 yıllık kuyruk acın an itibariyle bitti. Hadi selametle.
Ama...
Aması maması yok. İntikamını aldın ya kızım. Daha ne duruyorsun? Git keyfini çıkar. Hadi!
Adama bak ula! Adama bak! Adama bak! Hem beni terk ediyor hem de sen etin diye. Sen beni terk edemezsin ula! Sen beni terk edemezsin! Sen beni terk edemezsin! Ama hata bende. Aha! Seni parça parça etmem gerekirdi seni. Aha! Böyle! Böyle! Böyle parça parça edecektim ki rahatlayacaktım.
Ne oldu? Daha kuyruk acın geçmedi mi Yıldız Hanım? Kızlar, ne işiniz var sizin burada?
Vallahi babacığım sürpriz yapalım dedik ama kavganız böldüysek gidelim.
Gidin.
Ne oldu? Kim kızdırdı seni yine?
Kim olacak? Yıldız abladır tabii ki.
Yıldız diye biri yok. Adını anmayacaksınız bundan sonra. Duydunuz mu?
Duyduk babacığım. Peki Star abla diyebiliyor muyuz?
Das geçtin abla. Değil abla.
Dalga geçmeyin. Bu sefer gerçekten bitti.
Aa, sen ciddi misin baba ya?
Sence?
Aman! <laughs> Hey, dert ettiğin şeye bak. 2 güne kalmaz barışırsınız.
Yani bence de zaten ilkokul çocukları gibi birbirinizin böyle saçını çeke çeke aşk yaşıyorsunuz.
Ama hata bende.
Ben tepeme çıkardım onu.
Ay ne oldu? Ne yaptı da seni bu kadar sinirlendirdi Yıldız abla?
Hiçbir erkekten, özellikle de benim gibi bir erkekten istenmeyecek bir şey istedi.
Ay yoksa düş yakamdan falan mı dedi Allah korusun?
Yok yok, çiçek istemiştir.
<laughs> Bence diz çöküp şiir okumasını falan istedi.
Ha! Oturun yerinize!
<clears throat> Baba ya, ne olduğunu anlatır mısın artık?
Anlatamam. Ben gidiyorum. Kafamı dinleyeceğim.
E tamam, beraber gidip dinleyelim.
Hayır. Kızım, siz yıldızcısınız. Siz benim bilincimin altını karıştırıyorsunuz.
Ben yıldızcı değilim, vallahi değilim. Ya ben öyle şeyler yapmam, ben geleyim o yüzden.
Sen de fırsattan istifade ananı mı kaktıracaksın bana?
Hayır Dert ya. Ben artık çoklu şarj aleti gibiyim. Böyle herkese uyuyorum. Tarafsız tarafa geçtim.
Babacığım ben direkt senin tarafındayım. O yüzden ben geliyorum.
Ben de. Ben de.
Kızlar, yalnız kalmak istiyorum. Anladınız mı? Yalnız. Siz de bundan sonra ne o kırmızı kafayla ne de herhangi bir Kadıoğlu'yla görüşmeyeceksiniz.
Hiçbir Kadıoğlu'yla mı?
Hiçbir Kadıoğlu'yla.
İki tanecik istisna da mı olamaz?
Hayır, olamaz efendim. O Kadıoğullarının orta dünya sakinleriyle de görüşmeyeceksiniz. Ne Frodo'yla ne de Legolas'la.
Ama baba ya!
Ama baba deme bana! Görüşmeyeceksiniz dediysem görüşmeyeceksiniz. Kalk oradan!
İyi. Ömer'le ilgili bir şey demedi en azından.